Aziz seyirciler, tarih aynasında bugün Kurtuluş Savaşı yıllarının bir kahramanını konuşacağız. Bir kadın kahraman, Kara Fatma. Trajik bir hayat, kahramanlıklarla ve sefaletle geçen 80 yıllık bir ömür. Hani bazen yaprakları kelam-ı kadime dönmüş eski dergi sayfalarını karıştırırken yüreğinizin orta yerine bir ağırlık karabasan gibi çöker ya. İşte 7 Gün dergisinin 1930'lu yıllarına ait sayılarını karıştırırken de aynı hal arız oldu bana. Fotoğrafta sadece o hülyalı bakışlarındaki derinliği korumuş bir kadın başı bana bakıyordu. Gözüm bir yerden ısırıyordu bu bakışları ama nereden? Bakışlarım fotoğrafların üzerindeki başlığa kayıyor ister istemez. Kara Fatma, Rus Manastırı'nda. Bu kelimeleri bir hamlede okuduğumda kendime yok canım o olamaz, olsa olsa bilmediğimiz başka bir Fatma'dan bahsediyor olmalı diye teselli vermeye çalışıyordum. Ama asıl darbe resim altı yazısında bir balyoz gibi iniyordu beynime. Açlığımı kimseye belli etmemek için odama kapanıp hüngür hüngür ağlarım. Yaşadığım yürek burkuntusuna rağmen yine de bu açlıktan ağlayan kadın portresini bildiğim Kara Fatma'ya yakıştırmama inadım formundaydı. Ne var ki bu direnişim asker kıyafetli bildiğimiz Kara Fatma fotoğraflarının birinin altında güneş görmüş inatçı Erzurum karı gibi eriyordu. Şimdi 55 yaşındayım diyordu belinde kaması ve göğsünde fişekliği olan kadın ve devam ediyordu. Askere gittiğim zaman 24 yaşındaydım. Çatıdan üzerime iri bir buz parçası düşer gibi oldu. Bu o, evet bu o. O 9 Ağustos 1933 tarihli 7 günün 22. sayısında yakışıklı bir efsane çöküyor ve ikrah ettiren acılıkta bir tarih yazılıyordu. Erkek askerler için Mehmetçik hangi anlamı taşıyorsa orduya katılan kadın askerlere de genel olarak Kara Fatma denildiğini biliyoruz. Üstelik bilinen ilk Kara Fatma Kırım Harbi'ne katılmış, kendisi Çukurova'daki Cirit aşiretine mensup bir ocağın kahyasıdır. Ayağında çizmeleri, başında tülbent sargısı, belinde silahları ve elinde kamçısıyla ve dahi güneşten esmerleşmiş yüzüyle erkekten bir farkı olmadığını bizzat Gazi Ahmet Muhtar Paşa'mız anlatıyor. Hatta Sivastopol destanında adının Nisalar kahramanı olarak geçtiğini dahi biliyoruz. Lakin Kurtuluş Savaşı'ndaki Kara Fatmaların en meşhuru Erzurumlu olanıdır.
Kocası binbaşı Derviş Bey ile birlikte kah Kars cephesinde, kah Balkanlarda savaşmış. Edirne'de Bulgarlara karşı mücadele vermiş. Ağaç kabuğu kemirerek hayatta kalanlardan biri olmuş. Mütarekeden sonra ise kaybetmiş eşini. Daha sonra onu İstanbul'dan Sivas'a giderek Mustafa Kemal Paşa ile görüşürken görürüz. Ardından o artık cephelerdedir. İzmit, Düzce, Adapazarı, İznik civarında Yunanlılara baskınlar düzenlerken, köylerden, kasabalardan gönüllü toplarken karşımıza çıkar. Bir de gazetecilere ilginç bir figür olarak görünmüş olmalı ki 1923 yılına kadar kendisiyle çeşitli söyleşiler yapılmış, korkusuzluğu, cesareti ve yaralı olduğu halde gözünü budaktan esirgemeyişi vurgulanmış. Adı Garp cephesinde bir efsane bulutu gibi dolaşmış. Bir de kendisine bağlanmak istenen maaşı Kızılay'a bırakmasındaki yüce gönüllülüğü hep anılmış. Velhasıl Erzurumlu Fatma Seher Hanım ya da namı diğer Kara Fatma, Kurtuluş Savaşı'nın sembol ismi olarak günümüzde ders kitaplarına kadar girmeyi başarmıştır. Lakin 7 Gün dergisinde bulduğum söyleşi, Kara Fatma'nın 1923-1944 arasında geçen gözlerden uzak hayatı üzerindeki karanlığı kaldırıyordu. Bugünden bakınca Kurtuluş Savaşı gazileri Lozan'dan sonra sanki yere göğe sığdırılamamış gibi geliyor bize. Onlara topyekün sahip çıkılmış ve bir dedikleri iki edilmemiş zannediyoruz. Ne kadar yanıldığımızı birazdan bir kere daha anlayacağız. Kara Fatma 1933 yılında İstanbul'un Galata semtindeki Rus manastırının bir odasında sefalet içinde yaşamaktadır. Aradığı kişiyi ikinci kattaki 9 numaralı odada bulan muhabir Mekki Said Bey'i önce bir Rus çocuğu karşılar ve kendisine Kara Fatma'nın odasını gösterir. Muhabir onu komşularının artıklarıyla karnını doyuran ve yalnız kaldığı zamanlarda utancından hüngür hüngür ağlayan birisi olarak anlatır bize. Kara Fatma'nın odasında iki çuval seriliymiş ya, kendisi yerde tahta üzerinde yatıyormuş. Çuval dediği torunlarının yatağı. Köşede bir tencere, soğuk bir saç mangalın yanında aylarca evvel yere nasıl bırakıldıysa öyle duruyordur. Aziz seyirciler, Kara Fatma konuşmaya iş bulamamaktan şikayet ederek girer. Kapıcılığa, hatta çöpçülüğe bile razıdır torunlarına bakabilmek için. Ama kimse iş vermemiştir ona.
Yaralarından söz eder sonra, savaşta aldığı yaralarından. Kızının parmaklarını şarapnel uçurmuş, evlenip çoluk çocuğa karıştıktan sonra ise delirmiş. Böylece torunlarına bakmak zorunda kalmış Kara Fatma. Yine de göğsüne taktığı İstiklal Madalyası'ndan gurur duymaktadır. Bütün sefaletimi unutturan, beni yaşatan bu İstiklal Madalyası'dır. Açım ama şerefliyim der. Aç ama şerefli kadın ağlamaya başlar o sırada. Ağlarken anlatır, anlatırken ağlar. Bazen torunların elinden tutuyor, şu yetimler aç kalmış ölecekler diye nineleri olduğumu sezdirmeden onlar için yardım toplamaya çıkıyorum. Ne yapayım siz söyleyin der. Muhabirin aklına torunlarının nerede olduğunu sormak gelir. Sokaktadırlar. Birazdan geleceklerdir. Dilenmekten dönerken birinin avucunda 100, diğerininkinde 60 para olacaktır. Al nine derler. Hiç harcamadık. <clears throat> Olduğu gibi sana getirdik. Bir çay pişiremez misin bunlarla? Ekmek batırıp da beraberce yiyelim. Torunlarıyla birlikte dilenen bu Kara Fatma portresine alışık olmayan yüreğimiz hop oturup hop kalktı. Evet öyle ama gerçeğin yüzü bazen böylesine acımasız ve soğuk. 1944'te 69 yaşında yeniden hatırlanıp defterdarlıkta bir işe yerleştirilen Kara Fatma, 1954 yılına gelindiğinde artık 79 yaşındadır. Ve yine sefil bir vaziyette İstanbul'da bir kulübede tek başına yaşamaktadır. Tek parti dönemini perişanlıklarla geçiren Kara Fatma'ya doğru düz bir maaş ne zaman bağlanmıştır bilir misiniz? <clears throat> Demokrat Parti devrinde Demokrat Parti milletvekillerinin girişimiyle. Tarih 22 Şubat 1954. Ancak özel bir kanunla kendisine ömür boyu 170 lira maaş bağlanan Kara Fatma'nın ömrü bu maaşı yemeye yetmeyecek ve ertesi yıl hayata gözlerini yumacaktır. Öldüğü yer Darül Acize'dir. Sağlığında bir gazeteciye göğsünde bir şarapnel parçası var demişti. Acı veriyor. Tarihimizin göğsündeki şarapnelden ne olacak Fatma teyze? Sen söyle bize. Aziz seyirciler, tarih aynasında trajik bir hikayeyi konuştuk. Kara Fatma'nın hikayesini. Bir başka bölümde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.